Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün oldukça sarsıcı ama bir o kadar da anlam yüklü bir rüyayı ele alacağız. Rüyada deprem görmek. Deprem, doğası gereği ani, kontrol edilemeyen ve yıkıcı bir olaydır. Rüyada deprem görmek ise kişinin hayatında yaşadığı büyük sarsıntıların, ani değişimlerin ve içsel çatışmaların bir yansıması olabilir. Eğer siz de rüyanızda bir depremin ortasında kaldıysanız, bu durum genellikle hayatınızdaki temellerin sarsıldığını hissettiğinize işaret eder. Bu, aile ilişkileri, kariyer, duygusal bağlar ya da kişisel inanç sistemleri olabilir. Bazı yorumlara göre ise rüyada deprem görmek, yaklaşan bir değişimin habercisidir. Belki de uzun süredir bastırdığınız duygular artık yüzeye çıkmak istiyor. Belki de hayat sizi yeni bir sayfa açmaya zorluyor. Eğer depremden sonra her şey yıkıldıysa, bu sizin hayatınızda yaşanan bir bitişi simgeliyor olabilir. Ancak bu aynı zamanda yeniden yapılanma ve kendini yeniden keşfetme fırsatını da beraberinde getirir. Rüyada depremden sağ çıkmak ise güçlü bir semboldür. Ne yaşanırsa yaşansın, toparlanma ve ayağa kalkma gücünüzün olduğuna işaret eder. Peki siz bu rüyayı gördünüz mü? Hangi duygularla uyandınız? Yorumlara yazın, birlikte çözelim. Eğer rüyaların gizemli dünyasını keşfetmeyi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak her yeni paylaşımda ilk siz haberdar olun.